Evet sevgili dostlar, bir vuruş aldık şu an. Geldi. Geldi, geldi, geldi. Evet sevgili dostlar, ikinci vuruşu da aldık. Yalnız bu ağır basıyor.
Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the...
Evet sevgili dostlar, hepinize yeni bir av macerasından tekrar günaydın arkadaşlar. Bugün ilk önce zargana yakalayacağız arkadaşlar. Orijinal Metaksi Arhavi ipeği, hem bayisi olduğumuz ürünlerden yeşil, sarı ve turuncu olarak ipeklerimizi 6 ya da 7 tane suya salacağız arkadan. 0.18'lik bir misineye bedene dizdik onları köstek olarak yan yana. Şimdi onları açalım. Yavaş yavaş ava başlayalım. Heyecan doluyuz. Bakalım günlerden pazar, mis gibi bir hava var Samsun'da. Su sıcaklığımız yaklaşık 22 derece arkadaşlar. Hala maalesef su sıcak. Ava başlayalım. Haydi sizlere iyi seyirler, bana rast gelsin. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili dostlar, zargana için 7'li takımımızı aşağıya saldık. Normalde buraya lastik bağlayanlar var. Vurunca çeksin diye böyle güzel aksiyon verenler var tabi. Biz direkt elimizle tuttuk 7 taneyi. Bakalım zargana bulabilecek miyiz? Zargana bulursak belki canlı yem olarak lüfere indirebiliriz. Ya da filato keserek rapal arkası sırtı yöntemiyle lüfer avı yapabiliriz. Bakalım neler denk gelecek. Vallahi biz de sizin gibi çok merak ediyoruz. Su sıcaklığımız hala maalesef 22,5 derece arkadaşlar. Su sıcak hala. Bakalım artık nasip. Ava başladık.
Evet sevgili dostlar, bir vuruş aldık şu an. Tahmin ediyorum bir tane zarganamız var. <clears throat> Yavaş yavaş çekeceğim onu böyle. Hadi bakalım, attım ağzına girsin boğazına dedik. Zarganamız geldi, şöyle misineyi ayıralım. Ağır ağır çekiyorum arkadaşlar. Evet, ortadakine vurmuş. Evet, geliyor, görüyor musunuz? Tam bir sürü yok herhalde. Sürü olsaydı komple içine girecekti sürünün. Şu birinci koyduk. <coughs> Şu ikinci. Şu üçüncü. Şu dördüncü. Evet sevgili dostlar, işte mevzu bu. Çok güzel bir zargana. Yavaşça zarar vermeden gagayı açıyorum. Onu öldürmemem lazım. Evet, suya attık. Hepsi bu sevgili dostlar. Tekrar oltamızı geri salıyorum. Hadi bakalım. Alın da gelin bakalım. Hadi koçlar. Görüyor musunuz dostlar? Böyle 7 tane bedenin üzerine 7 tane köstek dizdim. 7 köstekle birlikte atış yapıyorum. Hiç acele etmeden, misineyi dolaştırmadan, karıştırmadan. Bayağı da yol verdim ona, açıktan geliyor. Av güzel başladık. İnşallah böyle güzel de devam eder. Hadi bakalım, bize rast gelsin. Geldi. Geldi, geldi, geldi. Evet sevgili dostlar. İkinci vuruşu da aldık. Yalnız bu ağır basıyor. Niye böyle ağır basıyor? Büyük mü geldi, iri mi geldi, ne geldi anlamadım. Ağır ağır çekelim bakalım.
Of, güzel basıyor. Of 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 of. Ay maşallah. <laughs> Geliyor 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 geliyor. Şu birinci ipek. Şu ikinci ipek. Şu üçüncü ipek. İnanılmaz basıyor var ya. Şu dördüncü ipek. Gel oğlum gel. Gel. Hop arkadaşlar işte bu. Çok güzel yeri bir zargana. Gördüğünüz gibi zarar vermeden ipeğimizi oradan kurtardık. Suya attık. Çok güzel. Oh, rahatladım valla. İkinci balığımızı da aldık arkadaşlar. Şu karışan ipekleri de şöyle hemen zaten çok kolay bir şekilde ortadan ikiye açın. Zaten kendisi açılıyor. Gördüğünüz gibi eski halini almış oluyor. Hemen bunu tekrar suya iade ettik. Bir daha dönelim o tarafa doğru bir tur daha. Ağır ağır salalım bakalım tekrar. Ya iyi bir sürüye denk gelmiyorum ki. Şöyle dörtlü beşli alayım. Olsun, buna da şükür. Bereket versin gene. Arhavi Metaksi ipekleri arkadaşlar. Valla gerçekten orijinal kök boyasıyla yapıldı. Gerçekten avcı. Normal ipler gibi değil arkadaşlar. Bu ipek, orijinal ipek. Elinize böyle bulaş bulaş oluyor. Hakiki ipek çünkü. Ve zehirli herhangi bir boya yok. Kök boyaları, ağaçların diplerindeki kök boyalarından yapılıyor. Bitkilerin diplerindeki boyalardan imal ediliyor. Ben çok memnunum. Sizler de alınca memnun olacaksınız. İster kıyı avlarınızda, ister tekne avlarınızda hiç fark etmiyor. Avlanma yapabilirsiniz. Oh, güneşten kurtulduk, azıcık gölgeye düştük. Evet, geldi. Bir tane daha geldi arkadaşlar. Sürü varsa içinden geçiyorum. Hadi oğlum. Bir tane. Tahminimce bir tane. Toplayalım bakalım. Arkadaşlar ne kadar fazla geriden saldığımın farkındasınız değil mi? Çektikçe bitmiyor. Kaç metre salmışım. Tekneden ne kadar uzak o kadar avcı oluyor takım. Bakar mısın şuna? İp gibi geliyor. Boncuk gibi geldi ya. Kurtuldu mu ya? Kurtulmuş.
Yenisine sağlık. Devam. Evet sevgili dostlar. Üçüncü zarganamızın vuruşunu da aldık. Artık bundan sonrasını lüfere gezeceğiz. Şimdi yavaş yavaş toplayalım bakalım. Sürüye mi denk geldik? Gene bir taneye mi denk geldik? Hep beraber görelim. Ben ne diyorum, gene bir tane. Az öncekini kaçırdık zaten. Gel oğlum, gel, gel koçum, gel yavrum, gel. Gel bebeğim. Oo arkadaşlar işte yedilinin farkını size göstereceğim şimdi. Görüyor musunuz? İnşallah görünüyordur. Bakın arkadaşlar. 1, 2 geldi, 3 geldi, 4 geldi, 5 geldi. Hoppa. Şu bir zargana. Gördünüz mü dostlar? Hemen zarar vermeden şöyle. Hadi oğlum sal artık, aç ağzını. Evet açtı. Aldık zarar görmeden. Biraz zarar gördü ama hemen devam ediyorum. Bak. Bu 2, bu da 3 arkadaşlar. Gördünüz mü? 3 tane birden zargana gelmiş oldu. Dur karıştırma. Dur, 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 dur. Dur koçum dur. Bunu da hemen divara. Evet bu da sonuncu. Yani bir ipekte 3 tane zargana almış olduk. Karıştırma oğlum. Gir içeri. Evet sevgili dostlar, bir zargana avını da izlemiş oldunuz. Arkadaşlar tekne ile sırtı yönteminde nasıl zargana avı yapılır? Bunun videosunu sizlere bilmeyen arkadaşlara da göstermek istedik. Dediğim gibi uzun bir bedene köstekleri dizerek 6'lı, 7'li, 8'li, 10'lu hatta 11'li bile yapabilirsiniz. Arkadaşlar orijinal Arhavi Metaksi ipeklerini kullandık. Kendi web sitemizde de var. Aşağıya linkini bırakıyorum arkadaşlar. Oradan temin edebilirsiniz. Sevgili dostlar hem kıyıdan hem tekneden bu ipeklerle gerçekten orijinal ipektir arkadaşlar. Kök boyalarıyla yapılmıştır. Bunlarla zargana avınız çok kolay. Bir de bunun yemli zargana avı var. Onu da ileriki günlerde tekrar video çekerek sizlere göstereceğim. Arkadaşlar bu zarganaları biz lüferlerde kullanacağız. İnşallah lüferin hareketli olduğu, bol olduğu bir zaman tekrar lüfer avıyla karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Balıkçının gözünde kalın. Bay bay.